Çocuklar tatilde ne yapacaksınız?
Gezeceğiz, eğleneceğiz, kitap okuyacağız.
Mesela. Zeynep. Aa, benim kızım var. Kızımla aynı ismi. Zeynep, tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Karnelerinize bir bakalım. Bu karneler nasılmış? Vay maşallah. Evet.
Yiğit Ali Kadam.
Evet. Tebrik ederim. Evet. Teşekkür ederiz. Çok sert vuruyor bunlar. Çok sert. Evet, öyle. Oo! O nasıldı be? Ah! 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 Evet. Ne yapıyoruz? Tatile mi gidiyoruz? Ne yapacağız tatilde?
Yıl sonu yeni bir eğitim öğretim bitti, sona erdi. Ne diyeceksiniz?
Evet, bugün karne dağıtım törenleriyle beraber eğitim öğretim yılını sonlandırıyoruz. İyi bir öğretim yılı geçirdiğimizi düşünüyorum. Çok büyük bir sıkıntımız, problemimiz olmadan bu seneyi geçirdik. İnşallah önümüzdeki sene yeni devam eden inşaatlarımızın da tamamlanmasıyla birlikte daha iyi bir şekilde seneye başlayacağız. Ama bu sene için özellikle emek veren tüm öğretmen arkadaşlarıma, idarecilerimize teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize iyi tatiller diliyorum. Velilerimize de selam ve saygılarımı iletiyorum. Sizin aracılığınızla sizlere de iyi tatiller.
Sağ olun. Yeni eğitim öğretim yılı bitti. Nasıl geçti eğitim öğretim yılı? Mesajınız nedir öğrencilere ve öğretmenlerinize?
Evet, Çerkezköy İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bugün bir dönemin daha sonuna geldik. Güzel bir dönem geçirdiğimizi düşünüyorum. Festivallerimizle, bilim olimpiyatlarımızla, güzel yarışmalarımızla, derecelerimizle ben Çerkezköy Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bu dönemden çok mutluyum ve çok ümitliyim gelecekle ilgili. Bugün karne alan temel eğitimde 37.400, 10.099 lise öğrencimizle birlikte 47.500 civarında öğrencimiz karnesini alıyor. Tatile başlıyorlar. Tabii çocuklarımıza da bizler tatillerde hep tavsiye ettiğimiz gibi gezeceğiz, eğleneceğiz ama kitap okumayı da bırakmayacağız.